sıcak bir mevsimin adı dediler benim için anne. Çok ezdiler, ne çok üzdüler beni bir bitsen. Zamandan yoksundum, kimseleri bilmezdin. Biraz talihsiz olsa da adım, kimseye hesap soramadım. En ağır yarayı alsa da kalbim, sus dedin hep anne. Hep sızladı sol yanımda bir yerlerim Kimseler bilmedi aslında Hem öksüzdüm hem de yetim Sıcacık bir tebessümdü belki Sevdalarımdan beklentim Acıları avuçlarımda biriktirdim Yut dedin, yut dedin, yuttum anne, yuttum anne Bir çay olsasında kaldım şimdi bir yudum su istesen verenim olur mu ki? Dört bir yanım bilindik yüzlerle çevrili. Hangi yana dönsem olup olup kan sızıyor yaralarımdan. Bir açık baksalar kalbimi, kalbim ağlıyor anne, kalbim, kalbim ağlıyor. Güneşi unuttum dün de Ay hiç doğmuyor doğduğum şehirde İnadına hep kış mı mevsimler Hiç gelmez mi gönlüme bahar Oysa hani baharda doğmuştum ben Söyle gülleri anne açmasınlar Söyle güllere kopmasınlar Hep dallarında solsunlar ben solarken onlar bana hiç acımadılar Acımadılar anne acımadılar Acılarımı serdim yıllara Toprağa gömdüklerimi saymıyorum bile Umut rüzgarları esmezken gönlüme Boyun büktüm yine Ezberimde kalan şeylere Kalbim ağlıyor anne Yalnızlığımın bahseninde Hiç büyümemeyim dedim Olmaz dedi hayat Peki ne suçum vardı anne Kalbim beni düşman etti kendine Şimdi sıralasam sana yine suç dersin bana Bu defa susturma beni anne Bırak konuşayım bir kez de ben anlatayım. Halden anlamaz yüreğim, çok hasta anne. Dokun uzaklardan bana, hadi dokunsana. Bak kalbim ağlıyor anne. Bir ip çektim boğazıma, ben ölüyorum, ben ölüyorum anne. Ölüyorum. Ben ölüyorum anne biliyorum